Vardı. Hazırsanız alkışlıyorum. Yenilenmiş enerjileriyle taze kan olarak geldiler. Poyraz Batuhan'a karşı. Volkan mı Sedat mı kazanacak? İki isim de yerlerini aldı. Hazır. Poyraz önde, Batuhan'a düşmedi.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar evet, ikinci dokunulmazlık oyunu hangi takım kazanacak sizce? Yine mavi takım mı kazanacak yoksa kırmızı takım biz kazanacak diyecek mi arkadaşlar? Sizce hangi takım kazanacak arkadaşlar? Sizleri yorumlara bekliyoruz. Benim fikrim belli açıkçası. Lakin ben bu sefer söylemek istemiyorum. Hep söylüyorum, hep benim dediğim çıkıyor. Bu nedenle fikrimi belirtmeyeceğim. Sizlerden fikirlerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.